Değerli kardeşlerim, bir kimse sabah namazına kalkamazsa ne yapması gerekir? Aziz kardeşlerim, bir kimse sebeplere sarılıp daha sonra namaza kalkamayacak olursa o zaman ne yapılması gerekir diye soru sormak lazım. Aslında bir kimse sabah namazına kalkmak için önceden efendim erken yatması, ondan sonra saati kurması, gerekirse bir saat yerine iki saat kurması ve başkalarından efendime söyleyeyim kendilerini uyandırmak için e, e, talep etmesi, bu şekilde insanın sabah namazına e, kalkmaya gayret etmesi gerekir. Hasbel kader bunların hepsini yapmasına rağmen bir kimse sabah namazına kalkamamışsa, öğle namazına kadar eğer sabah namazını kaza edecek olursa e, güneş doğduktan yarım saat kırk beş dakika sonra, yani artık işrak vakti girdikten sonra öğlen ezanına yarım saat kırk beş dakika kalıncaya kadar sabah namazının sünnetiyle beraber farzını kaza etmesi müstehaptır. Ama öğle namazına kadar kaza etmemişse öğle namazından sonra yalnız sabah namazının farzını kaza eder değerli kardeşlerim. Bir diğer mesele ise öğle namazına kadar kaza edecek olursa e, nasıl niyet edecek? Kılamadığım sabah namazının sünnetini kılmaya ve farzı içinde kılamadığım sabah namazının farzını kılmaya diye niyet eder. Ama öğle namazından sonra ise bu şekilde değil de kılamadığım sabah namazının farzını kaza etmeye diye e, söyler değerli kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.